Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Evet, merhaba. İkinciye geldik. Şimdi buz pistine geldik.
Çünkü
Buz pistinde çok güzel şeyler falan var.
Bir tane açtık.
Birazdan da şuraya geçeceğiz, bakacağız.
Video kesildi. O yüzden biz tekrar. Anne sesim gitti.
sen de patenlerinle kay buzda istersen.
<laughs> Aa evet.
<laughs> Hayır canım, şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Gel bak, bu tarafta çocuklar var.
Ben çocuklara buna bak.
Dikkatli olun.
Oraya bakacağım. Ayakkabılarımı giyip kaskım zaten var benim.
Bak şöyle.
<laughs> Anne.
Burada akşam güzel olur. Ben gündüz gözüyle binmek istemiyorum.
Hayır, ben bunu merak etmiyorum.
Akşam ışıkların altında binmek daha zevkli bence.
Ben bunu merak etmiyorum, ben bunu merak
Tamam, şimdilik lütfen.
Şimdilik kardeşin hasta.
Ben bilsem sadece.
Şu an paten sürmeye geldik bebeğim.
Lütfen.
Lütfen.
Defne, sesin yok sesin.
Ya. Sen. Önce bunu bilirim. Bir tane elime devam. Ya da daha gece bunu bilirim.
Gökyüzünün güzelliği.
Buz.
Anne ben buzlarla birlikte yüzmek istiyorum.
Buzlarla birlikte yüzmek istiyorsun. Nasıl oluyor?
<laughs>
Anne, yarış yapılmıyor değil mi burada? Anne,
Bak abi kayıyor.
yarış yapılmıyor değil mi anne?
Kayıyorlar aşkım. Şu an burada çalışan abiler kayıyor.
Abiler ablalar.
Hı hı.
E biz kayacakmış.
Hayır anneciğim.
Şu an öğretiyor.
Anlat bakalım, ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Nasıl yalancı oldun?
Yakında bir.
Anlat.
Evet.
Hı?
Allah bu pistine girerken sakın da sakın düşme.
Sakın da sakın düşme.
Anne şimdi.
Hadi bakalım, baba nerede kaldı?
Anne uçan balon.
Bilmem, bence bizi arıyor.
Uçan balon yok ki ama.
Aha da kahve içerek geliyor.
Geliyor mu?
Mama anne, mama.
Hadi bakalım.
Anne mama sahilde oluyor. Bak orada sahil.
Ya.
Tamam, sahile iniyoruz şimdi hadi.
Hayır. Şimdi sahaya inmiyor. Orada.